Bir diğer liposuction yöntemi, sık kullandığımız liposuction yöntemi lazer liposuction yöntemidir. Lazer liposuction yöntemleri son yıllarda bizim yöntemlerimiz arasına giren oldukça efektif bir liposuction yöntemidir. Avantajlarından bir tanesi liposuction yapılan bölgedeki deride gerilme sağladığı için yağların alındığı bölgede deride sarkmalar klasik yönteme göre neredeyse hiç görülmez. Dolayısıyla hastada çeşitli dalgalanmalar, çukurluklar oluşturması daha azdır. Dezavantajı aynen normal liposuction'da olduğu gibi sonuçta lazerle yaptıktan sonra o bölgenin kanüllerle alınması esnasına dayanır ve bu esnada çok seçicilik göstermez. Diğer dokularda travma olabilir. Tabii ki klasik liposuction gibi değil. Ama şu anda bildiğimiz bence en önemli dezavantajı maalesef lazerin yağları yakmasına bağlı olarak bu yağların alındıktan sonra hastada kullanılamamasıdır. Ve hastaya bu yağlar verilemeyeceği için kontur deformiteleri, dediğim gibi bazen eksiklik olduğu için hastada yeterli tedavi sağlanması güçtür. Yine bir diğer dezavantajı bu yöntemlerde derinin çok yüzeyel tabakalarına liposuction yapılamaz ki bu daha sonra değineceğimiz high definition'ı oluşturmak için çok önemlidir. Yapılamaz çünkü lazer deriyi yakarak hastada ciddi yanık problemlerine neden olabilir. Hatta ameliyatın komplikasyonlarından bir tanesidir lazer liposuction'ların hastalarda yanık oluşması. Özellikle bu tabi tecrübesiz ellerde olabilen bir şeydir ancak görülebilir. Dolayısıyla yine benim açımdan ilk tercih liposuction yöntemi değildir. Ancak tabii ki klasik liposuction'a göre kesinlikle daha üstün bir yöntemdir.